Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu ekibinden Ufuk. Bugün sizlere Bybit'in yapmış olduğu Eldarune ön satışına nasıl katılım sağlayabiliriz? Ön satış detayları nelerdir? Bunları adım adım teker teker anlatacağım dostlarım. Güzel bir videoya hoş geldiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Monte Kripto Kontu ekibi olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Eldarune ön satış detaylarına gelecek olursak aşağı kısımlara indiğimizde bizlere Eldarune hakkında bilgiler vermiş. Token'ın ismi Elda, fiyatı ise yani ön satış fiyatı ise bir Elda token'ın sıfır virgül sıfır on beş sent olacağı arkadaşlar. Bybit ön satışına tahsis edilen toplam miktar ise toplam arzın yüzde sıfır virgül elli altısına tekabül ediyor. O da üç milyon küsuratlı bir Elda yapıyor arkadaşlar. Proje açıklamasına geldiğimizde Eldarune mobil ve P C'de kullanılabilen hikaye temelli ve yapay zeka destekli bir ortaçağ R P G oyunudur. Sezon tabanlı bir oyun olan Eldarune her iki ayda bir yeni sezonlar, karakterler ve geliştirilmiş oyun mekanikleri sunar. Oyun Kasım iki bin yirmi üçten bu yana altı binden fazla oyuncuya ulaştı diye projeyi açıklamışlar. Daha sonra ön satış programına geçtiğimizde bu kısımlar gerçekten önemli arkadaşlar. O yüzden bu kısımları pür dikkat izlemenizi istiyorum. Katılım dönemi yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçten yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçe kadar olacak arkadaşlar. Yani bu tarihler arasında katılım sağlayabileceğiz. Anlık görüntü alma dönemi ise yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçten yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçe kadar olacak. Anlık görüntü alma dönemi ise ön satışlarda belirli kriterler olur arkadaşlar. Ve bu belirli kriterler mesela hesabınızda B N B tutmak, U S D T yani dolar tutmak gibi belirli kurallar olur ve bu kuralları yani kriterleri gerçekleştirerek bu ön satışlara katılımınız onaylanır. Ön satışa katılım sağlayan beş yüz kullanıcı arasından rastgele seçim yapılacak. Yani tam olarak beş yüz kullanıcı ön satıştan hak kazanabilecek. Daha sonrasında açıklama ve satın alma dönemine geçtiğimizde yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç saat on üç otuzdan yirmi dokuz Mayıs saat on üçe kadar olacak arkadaşlar. Yani sizlere ön satıştan alım hakkı verirse bu tarihler arasında hesabınızda buradaki miktarı tutacaksınız ve yüz U S D T değerinde token satın alabileceksiniz. Ön satış hak ediş dönemine baktığımızda ise hak ediş blok bazında ve doğrusal olarak gerçekleşir. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? Sizlere alım hakkı çıktı. Sizler de bu alım hakkını değerlendirdiniz ve yüz U S D T'lik Eldarune aldınız. Bu Eldarune'lar nasıl dağıtılacak? otuz Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçte yüzde yirmi beşlik bir miktarı verilecek. Daha sonrasında altı aylık periyotlarla otuz Temmuz, otuz Ağustos, otuz Eylül diye giderek her ay yüzde on iki buçukluk miktarını alacaksınız ve bu şekilde yüzde yüzünü tamamlayacaklar. Bu arada diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuz da ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan iki kişi bizden kişi başı iki yüz T L para kazanıyor. Bir sonraki videomuzun yorumlar kısmında kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Bu ön satışa katılım şartları nelermiş? Bir de buna bakalım. Bybit cüzdanlarınızda en az iki yüz U S D T artı sıfır nokta bir B N B bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar bu ön satışa katılım sağlayabilmek için. Üst kısımda da dediğim üzere anlık görüntülenme dönemi olacak. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçten yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç saat on üçe kadar anlık görüntüleriniz alınacak ve sizlerin iki yüz U S D T artı sıfır virgül bir B N B tutmanız gerekecek bu periyotta. Daha sonrasında etkinliğimize nasıl katılabiliriz? Bir de buna bakalım. Öncelikle bir Bybit hesabımız olması gerekiyor. Eğer bir Bybit hesabınız yoksa açıklamalar kısmına bıraktığım referans indirimli linkten yararlanarak Bybit'e kayıt olabilirsiniz ve sonrasında bu ön satışa katılabilirsiniz arkadaşlar. Hesabımıza girişimizi yaptıktan sonra üst kısımda I D O kısmı bulunuyor. Bu kısma tıkladığımızda devam eden ön satışları gösteriyor. Eldarune bu kısımda gözüküyor. Detayları gör dediğimizde bizleri ön satış sayfasına aktarıyor. Ön satış detaylarını zaten ben sizlere aktardım. Gene üstünden geçecek olursam eğer kazanırsanız bilet başına yüz U S D T'lik alım hakkınız olacak arkadaşlar. Daha sonra bu kısımdan katılım sağlayabiliyorsunuz. Ben şu an katılım sağladığım için ben de herhangi bir şekilde o kısım gözükmüyor ama sizler de burada katıl butonu olacaktır. O katıl butonuna tıkladığınızda katılımınız başarıyla gerçekleşecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben de uyarı verdi ve wallet'ımda iki yüz U S D T artı sıfır virgül bir B N B tutmamı söylüyor. Bunları da yerine getirdikten sonra bu ön satışa ben de katılabileceğim. Peki iki yüz U S D T artı sıfır virgül bir B N B'yi nasıl Bybit hesabımıza yatırabiliriz? Sağ üst kısımda Bybit Wallet yazıyor arkadaşlar. Bu kısma geliyoruz ve cüzdan adresimiz bu kısımda gözüküyor. Kopyala diyerek para çekim işlemi yapabiliyoruz Bybit'e. B N B üzerinden iki yüz U S D T ve sıfır virgül bir B N B atabilirsiniz. Bu kadar basitti arkadaşlar. Aklınızda fikir oluşması açısından Eldarune'un birkaç şeyinden bahsetmek istiyorum. Eldarune'un resmi sitesine girdiğimizde bu kısımda partnerlerini görüyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten büyük partnerleri bulunuyor. Seedify, B N B Chain, Chainlink, Axelar gibi arkasında büyük destekçileri bulunuyor diyebiliriz. İlerleyen günlerde başka borsalarda da listelenebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim düşüncem bu sadece.
O yüzden yatırımlarınızı ve risklerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra üst sayfalara çıktığımızda tokenomiğinden bahsetmişler, oyunu tanıtmışlar ve bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok dostlarım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çok kolay bir şekilde Bybit Eldarune ön satışına katılım sizler de sağlayabilirsiniz. Yorumlar kısmında sorularınızı sormayı unutmayın. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.